Diyor. Şimdi ne olacak? Vay canına. Vay be. Bunu tekrarlamalıyız. Arkadaşıma koşacağım. Ay yine şarkı dinliyor. İşte 1, 2, 3. Hey, ne istiyorsun? Hadi ver şunu bana. Peki ne yapacağız? Kola var. Tamamdır. Bir şeyler giyiyoruz ve gidiyoruz. Hazırım. Bekle bir saniye. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz. Hadi. Sonunda parktayız. Malzemeleri al. Kolayı al ve... İşte bir tane. Hey, ne yapıyorsun? Çok lezzetliydi ama duramıyorum. Aa, tamam bırak işte ve bana ver, otur. Şimdi deneyde nasıldı? Döktük ve kapattık. Şimdi koş. Acaba ne oldu? Vay canına, kafamızı kapattık ve patladı. Bakalım orada ne kaldı? Aa, başardık. O evet. Aa, bir TikTok'ta başka ne bulabiliriz? Ne? Yumurtayı neden tuza koyuyor? Ne? İnanmıyorum, düşüyor bu. Baksana ne var burada?
Come on!
<laughs> Burada zor bir şey yok. Hadi deneyelim. Aa, bakalım yüzdü mü? Ha, ver şunu bana. İşte burada. <laughs> Sen çok komiksin. Önce tuzu dökmemiz gerekiyor. İşte böyle. Şimdi düşmüyor. Şuna bak. Öyleyse yakala. Aa, yakaladım. Başka neye ihtiyacımız var? Üstüne tuz mu? İşte şimdi süper numara. Baksana. Vay canına, şoktayım. <laughs> Biraz fazla ekleyeceğim. Aa, tuz içindeyim. Hapçı. Aa, hayır. Ne oldu? Hayır, yumurta içindeyim. Olamaz. Ya bir tane daha. Ah, ne kadar havalıydı. Vay be, düşüyorum. Pekala, burada ne var? Aa, dur artık. Baksana ne buldum. Küçük bir şerbetçiden inanılmaz derecede büyük bir marshmallow yapıyorlar. Hadi deneyelim. Hayır ya, bu olamaz. Böyle bir şey olamaz. Hadi bak. Seninle bir paket marshmallow'umuz var. Evet, bir tanesini yiyeceğim. Hayır, sana bir tane bile vermeyeceğim. Çünkü hepsini yiyebilirsin. Bak, mikrodalgaya koyduk. Peki neler oluyor? Evet, tabii ki hiçbir şey olmayacak. Yok, baksana büyümüş. Evet, haklısın. Gerçekten de öyle. Ve şimdi... Oh hayır, çok acıtıyor. Aa, anladım ne yapmaya karar verdin. Öyleyse şu marshmallow'yu kızartalım. Çok havalı.
Ama şimdi akıyor ve çok lezzetli. Kocaman bir marshmallow. İkimiz için yeterli. Aa, bu ne böyle? Bu bir çubuk değil. Bu sadece bir mızrak. Tamam, hadi onu seninle yiyelim. Çok lezzetli. Evet, harikaydı. Süper. Ne? Ne yapıyorlar? Tamam. Böylece şekeri çözdüler. Vay canına. Kabarcıklar oluyor. Ama hayır, böyle bir şey olamaz. Aa, bacağım, şimdi uçacağım. Bu çok lezzetli. Neden geldin yine? Bak ne yapıyorlar. Gerçek baloncuklar yapıyorlar. Ve bu şeker benimdir. Tamamdır. Yani elimizde toksik ve şekerleri var ve onu seve seve yiyeceğim. Ne? Bu inanılmaz derecede ekşi. <laughs> Yüzüne ne oldu? Bu inanılmaz bir şey. Aa, sanırım geçti. Bak elimde ne var? Şekerleri güzelce düzenledim. Hadi bu deneyi yapmaya çalışalım. Tamam, onları neredeyse erittim. Erimiş bir çiçek oldu. Ben de şimdi alacağım. <laughs> Bak gerçekten. Çok güzel baloncuklar oluyor. Vay canına, bunlar karamelden yapılmış baloncuklar. Çok güzeller ve lezzetliler. Hepsini yemek istiyorum. Hayır, çok ekşiler. Ama ben de onlardan denemek istiyorum. Pekala, burada ne var? İlginç bir şey. Kinder'i aldılar ve oraya marshmallow koydular. Bu inanılmaz bir lezzetli şeydir. Böyle bir içecekten hemen içmeliyim. Ama sanırım ben... Al bunu işte. Hadi, aferin çocuğum. Burada ne yapıyorsunuz? Aa, köpek piyano mu çalıyor? <laughs> Bu harika bir şey ama şuna bak. Ne icat ettiler? Ya evet, böyle bir şey olamaz. Harika bir yıldız. Gel buraya. Bak elimde ne var? Harika bir Kinder oyuncağı. Şimdi Kinder sürpriz yumurtasını alacağız ve... Vay be, çok komik. Uçabiliyor. Sen onunla oynadığın sürece ben de işi yapacağım. Tamamdır, pekala. Küçük marshmallow'ya ihtiyacımız var. Zaten her şeyi yaptım. Nasıl olduğuna baksana. Böyle bir bardağa ihtiyacım olmayacak. İşte bu benim bedenim.
Cool.
Şimdi süt. Ama açamıyorum. Sütü açmak çok zor. Lütfen bana yardım et.
Sorun değil. Ben çok güçlüyüm. Şimdi her şeyi açacağım. Aa, peki sorun ne? Neden ben yapamadım bunu? Olamaz, hayır. Tüm süt yüzüme döküldü. Peki neden bu kadar şanssızım? Ben ıslak olmak istemiyorum. Pekala, biraz süt alalım. Bak gerçekten işe yaradı. Kinder ortadan çıktı ve marshmallow yiyebiliriz. Peki burada ne yapıyorlar? Muz üzerinde yazıyorlar mı? Şaka mı bu? Wow, vay canına. Yazı böyle mi ortaya çıkıyor? Ben süper bir yıldızım. Hayır, burada neler oluyor? Kimi ısırdılar? Ne bilmiyorum ki. Ne oldu? Ne getirdin? Aa, kulaklarım hala kaşınıyor. Öyleyse yapalım şunu. Al bakalım kürdanı. Tabii ki. Aa, neden yeterince hep gelmiyor? Sorun ne? Ops, her şey döküldü. Neyse sakarım ben. Hadi bir muz alalım ve yazıyı yapalım kürdanla. Bakalım ne olacak. Bak yazıtlar çıktı. Bu çok eğlenceli. Oo, benim süper bir fikrim var. Okulda bir kız var. Britney'den hoşlanıyorum. Çok güzel. Onu çok seviyorum. Ama onu bunu nasıl söyleyeceğim? Muzun üzerine yazacağım. Ah, umarım her şey yolunda gider. Bak senin için ne var? Bir hediye. Ne yazıyor burada? <laughs> Beni seviyor mu? Bu aşk mı? Ben çok mutluyum. Bu sefer TikTok'ta ne icat ettiler? Kağıda kola mı dökmek? Dalga mı geçiyorlar? Vay be! Kağıt bozulmadan kaldı ama yazıtlar yok. Baksana. Bunu gördün mü? Vay canına, bunu mutlaka denemeliyiz. Saçmalamayı bırak, masaya gel. Pekala, kola alacağız. Ve bir kağıt işte. İşte bu kağıt. Ha, tamam, seni anlıyorum. Sorun değil. Şu an kötü notunu iyi bir skora çabucak düzelteceğiz. Döküyoruz ve siliyoruz. Şuna bak, olmadı. Öğretmenin kalemin gücü budur işte. Ay Justin, gel şunu. Herkes bana dikkat etsin. İstediğim yemeği çizdim. Sosisli sandviç istiyorum. Vay canına, harika bir fikir ablacığım. Ah, gerçekten çok güzel bir yemek. Şimdi sevgili büyük anne seni kurtaracak. Bir yumurtayı kırıyoruz, un ve süt ekliyoruz ve hamur haline getiriyoruz. Ah, bana parmaklarını getirme buraya. Ah, ben de pişirmeye başlayacağım. Ah, yumurtayı kırmak çok acıtıcıydı. Ah, yumurta görürsün sen. Justin senin için ciddi bir şey hazırladı. Ah, işte böyle daha iyi. Büyük anne gördün mü?
Ay, bu yeni oyuncak mı? Güzelmiş. Ah, hamurum hazır. Fırına gönderebilirim. Tamamdır. Önemli olan unutmamaktır. Benim de hamurum hazır. Vay be, slime'a benziyor. Eğlenceli. Her şeyi buraya fırlatıyoruz. Sosisleri koyuyoruz, kapatıyoruz. Gerek olan tek şey çubukları geçirmek ve en sıkıcı olanı beklemek. Büyük anne nasılsın? Ay torunum, her şey yolunda. İşte çöreklerin de hazır. Güzeller. Şimdi keseceğim ve başlayacağım. Sosisleri böyle biraz kızartıyoruz. İşte böyle. Sonra ketçap ekliyoruz. Ah, nasıl olmuş Justin? Eğlenceli. Ama benim canlarım da hazır. Şimdi onları alacağım ve göstereceğim büyük anne. Baksana, koklasana, mükemmeller. Şimdi ise onları tabağa koyabiliriz. Ve tabii ki sosu unutmayacağız. Harika. Ben tıpkı gerçek şef gibiyim. Şef olarak sadece rüyanda olabilirsin. Şimdi size yüksek mutfağı göstereceğim. Küçük bir damla siyah gıda boyası ve çörek pişirildi. Harika. Neler oluyor? Ah, neyse, bu tuhaflara bakarken çöreğim hazır olmuş. Şimdi mükemmel bir koku var. Harika, kesiyoruz ve her şeyi doldurma için hazırlıyoruz. İşte böyle. İçinde ahtapot çok güzel görünecek benim özel sosumla. Biraz küflü peynire lezzet katalım. Asla gereksiz olmayacaktır. Birazcık biber ve limon ve servis edebiliriz. Mükemmel şefin sosisli sandviçi. Ay aman tanrım, bu ne böyle? Ay, bu ne böyle? Ahtapot mu? Aa, ama ben deniz ürünlerini sevmiyorum. İğrenç. Peki burada ne var? Vay be, bu çok daha iyi görünüyor. Tadına bakalım. Nefis. Peki burada ne yapmışlar? Sosisli sandviçler çubukta. Ne kadar lezzetli. Ben seçtim. Abicim en iyi sosisli sandviç yapmış. İşte bu. Evet, en iyisi olduğumu biliyordum. Ha, gördünüz mü? Oh, çocuklar Chris bir şeyler çiziyor. Zaten çizdim. Mısır gevreği istiyorum. Yapar mısınız? Oley, size güveniyorum.
Ama neden yemek pişirmek için zaman harcıyorsunuz? Hazır şeyi alabilirsiniz. Biraz şeker ve su ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Şimdi her şeyi fırın tepsisine dağıtıyoruz ve fırına gönderiyoruz. Şimdi bekliyoruz. Baksanıza ne kadar havalı bir kalıbım var. Popit'e benziyor. Kahretsin, bu çok havalı. Aa, biraz oynayalım. Tamamdır. Şimdi nasıl ekleyeceğimi ve ne ekleyeceğimi göstereceğim. Nutella'yı aldım ve çok aldım. Mükemmel. Şimdi her şeyi şırıngaya alıyoruz ve kalıba döküyoruz. Sırada biraz renkli pasta süsüne ihtiyacım var. Hayır, fazladan aldım ve döktüm. Ama aslında kalıba düştü hepsi. Harika, tadına bakmak istiyorum. Hazır. Kalan tek şey kardeşim için en sevdiği tabağına koyacağım ve süt eklemek. Aa, sütle bir sorun oldu. Aa, büyük anne kirlendim. Aa, teşekkürler. Kalan sütü döküyoruz ve hazır. Şimdi benim sıram. Şimdiden pankekler için önceden 3 renkli hamur hazırladım. Şuna baksanıza, küçücük mini pankekler yapacağım. Baksanıza nasıl da tatlı ayıcıklar oldu. Ve her şeyi gönderiyoruz tabağa. Mükemmel düştü, tam isabet. Her şeyi sütle kaplıyoruz ve deneyebiliriz. Ah aman tanrım. Nasıl da unutmuşum. Son şey. Her şeyi hızlıca yapacağım. Sadece onu paramparça yapacağım. Buna büyük annenin çok özel bir yöntemi diyorum. Harika. Şimdi her şeyi bir tabağa koyuyoruz ve sütle kaplıyoruz. Mükemmel. Vay canına. Tüm hepsi ne kadar güzel. Bunlarla başlayacağım. En havalılar. Ne kadar tatlı. En sevdiğim tabağım. Tadına bakalım. Vay be, ne kadar lezzetli. <laughs> Bu ne böyle? Vay canına, ne kadar parlak. Arılara benziyorlar. Harika. Nefis bir şey. Burada ne var? Sade görünüyor aslında.
Ve tadı da öyle. Tamamdır, ben abimi seçiyorum. O evet, yine kazandım. Justin gerçek bir şef. Ben dondurma istiyorum. Yapar mısınız? Ne? Büyük anne, bunu nasıl yapacağız? Hadi tarifi arayalım. Bu çok kolay. Her şey bitecek. Limona ihtiyacım olacak. Ekşi. Tüm suyu sıkıyoruz. Şimdi her şeyi bir karıştırıcıya döküyoruz. Sonra ise birkaç çileğe ve fesleğene ihtiyacımız olacak. Biraz şeker ve pürüzsüz olana kadar karıştırıyoruz. Karışım hazır. Ve şimdi en ilginç an. Okuldaki en sevdiğim ders kimyaydı. Bu yüzden işte sık sık onu kullanıyorum. Şimdi her şeyi donduracağım kuru buzla. Vay canına, havalı. Pekala, karıştırıyoruz. Büyük anne baksana, duman ne kadar havalı. Ah, çok kolay bir şey. Pekala, dondurma hazır. Ve benim bir kabuğa ihtiyacım var. İstediği ise yiyebilirim. Bu bir inceliktir ya, anlamıyorsunuz. Tamam, her şeyi bir kabuğa kaydırıyoruz. Ah, ne kadar da mükemmel olmuş. Siz neden böylece oturuyorsunuz? Buraya bakın şef. Bu benim parmağım ve o şimdi bir şeyler sipariş edecek. <laughs> Teşekkürler. Büyük anne baksana ne kadar bu sipariş ettim. Oraya biraz inek eklemeliyiz. <laughs> Oh, yani süt. Süt tam gereken olacak. Mükemmel. Sonra ise biraz jelibon döküyoruz. Ve kapatıyoruz. Sadece her şeyi karıştırıp beklemek kaldı. Şimdi bir dakikalığına ayrılacağım. Tamamdır. Hazır, döndüm. Bir kaşık ekliyoruz ve hazır. Şimdi servis edebilirim. Hayır, edemezsin. Uyuyan güzel kızımız bir şey yapmamış. Şimdi bir şeyler düşüneceğim. Kaseye biraz çilek ekleyebiliriz. Şimdi sıra sizde. O zaman ben biraz yağlı krema ekleyeceğim ve geri kalan tek şey her şeyi böyle ezmek. Hazır mısın? Her zaman hazırım. Şimdi her şeyi dondurma kalıplarına koyuyoruz. Doldur şef.
Harika. Buzdolabında çok uzun olacak, bu yüzden spreylerim var. Anında donuyor. Tamam, şimdi her şeyi bir saniyeye donduracağım. Pekala. Hazır. İş bitti. Hadi çak. Büyük anne uyanın. Neden uyanmıyor ya? Alo. Büyük anne uyan. Ah, iyi uyumuş ya. Hadi ona şaka yapalım. Challenge sırasında nasıl uyuyacakmış bilecek. Ha. Şimdi bir tüy. Ay anneciğim. Neredeyim ben? Aa, challenge kesinlikle. Peki dondurmayı ne zaman yaptım ben? Bu hemen hayır. Vay canına, bu ilginç bir şey denemeliyiz. Vay be, jelibonlu ayılar da çok lezzetli olmuş. Harika. Burada ne var peki? Pekala tamam. Belki şans verebiliriz. Tamamdır. Ay, iğrenç. Ve sonuncusu. Hoş görünüyor. Denemeliyiz. Vay canına, ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Bu çok lezzetli. Büyük annenin dondurması kazanıyor. Vay be, gerçekten mi? Ah, ne kadar havalıyım, kazandım, yaşasın.